Selam. Beklenen tutorial videosu şu an geldi. Yani aslında bunun birkaç gün önceden gelmesi lazımdı. Hatta bir hafta bile olabilir. Benim üşengeçliğim yüzünden biraz gecikti. Ama sorun yok. Gel yani merak etme. O zaman direkt videoya geçelim. İlk önce Shake'den başlayacağım. Şöyle bir klip var elimde. Bu bizim için yeterli. Şöyle efektlere giriyorum direkt. Buraya Bad T V yazıyorum. Buradan tamam. Bunu videonun böyle yarımı kadar, çeyreği kadar, yarımdan birazcık daha azı kadar yapıyorsunuz. Sonra buradan keyframe'e bunu sıfıra, ortasına bir tane daha koyuyorsunuz. Bunu da elliye getiriyorsunuz. Sonra da bir tane daha koyuyorsunuz. Onu da yüz yapıyorsunuz. Bunun yoğunluğunu ayarlayalım. Biraz. Ha, tamam. Sonra bunun beş ya da altı kere, yani ben altı kere yapıyorum genellikle. altı kere kopyalıyoruz bunu. Kaç oldu lan? dört, beş, altı. Bu şimdi oldu. Bunu hepsini yapıyoruz. Ben şimdi bunların hepsini yapayım hemen. Buraları hızlandıracağım. Tamam. Bu işler bitti. Size göstereceğim şekli, şekilde. Aslında da yapılacak var. Buradan bir tane daha kopyalayıp efekti değiştiriyoruz. Yani boşuna uğraşamayız iki saat. Buraya nega lan negatif yazıyorum. Tamam. Tamam, yanlış mı yazdım? Ha. Şu kadınlı olanı seçin. Onu da ayarlayabiliyorsunuz. Tamam. Ayarla. Buradan hızını en sona sıfıra.
Bir kontrol edelim. Tamamdır. Şimdi bunu da hepsine koyuyorsunuz. Evet, bu da bitti. Bir bakalım. Böyle oluyor. Ya, tamamlayınca böyle gözüküyor. Şimdi buradan animasyona. Şu en baştaki açma. Bunu yani hmm, klibin nasıl desem iki saniyelik, iki saliselik falan bir aralıkla yani tam yapmayın ya da tamdan çok az bir şey de yapmayın. Yoksa kötü duruyor biraz. Yani fazla abartı duruyor. Benim klipler altı saniyelik olduğu için hepsini şöyle dört saliselik. Yani resmen bitti. Evet, bitti. Yani bitince de böyle gözüküyor. Şimdi şey bittiyse C C'ye gelebiliriz. Aslında C C için de yine çok farklı bir şey yapmıyorum. Yine buradan efektlere. Efektlerden gece kulübüne. Gece kulübü kategorisine. Burada keskinleştirmek var. Şuna.
Renk sıfır. Bunu ellinin üstüne çıkarmayın. Yani elli ya da altmışın üstüne çıkarmayın. Abartı diyor. Ben ellide bırakıyorum. Parıltı. Siz kırk, kırk ya da kırk beşin üstüne falan çıkmayın. Ben de bırakıyorum. Bir de abartı görünüyor. Ben sadece tutorial olduğu için bu şekilde yapıyorum. Normalde ben de böyle kullanmıyorum. Atmosferi de ondan fazla, yani on ya da yirmiden fazlasına çıkarmayın. Çünkü bir sallantı efekti falan oluyor. Kötü durabiliyor. Ben on ya da yirmide bırakıyorum. Filtreyi de onu kafanıza göre yapabilirsiniz. Efekt yükseliyor.
Şunu şöyle en son atalım. Bitince de yani şu şekil. Şimdi size ikinci C C'mi göstereceğim. Buradan direkt efekt değiştir. Işık efektleri. Burada da şu yatay parlama var. Tamam. Buradan ben genellikle videoya bakalım.
Ayarlıyorum. Buradan parıltıyı. Siz bunu kendi videonuza göre yapabilirsiniz aslında da. Çünkü her edit aynı olmuyor. Ben kendime göre ayarlayayım. Bu aralık da parıltıda çizgiler oluyor ya, ondaki aralık. Yani onu kastediyorum. Şuradan boyutunu.
Bunda da bir sallantı efekti var. Bunu da yoğunluktan ayarlayabiliyorsunuz. Ben diğer C C'de yaptığım gibi bunda da yirminin üzerine çok çıkarmıyorum. Dokuda da beyaz partiküllü bir efekt veriyor. Bu da böyle kalsın. Bu da böyle.
Ben şimdi ikisini de indirip videonun sonuna koyacağım. Ee, başka gösterecek bir şey kalmadı sanırım. Yani buraya da kendi isminizi falan, nickinizi koyarsınız. Yani bu şekilde Shake tutorial'ı gösterdim. C C tutorial'ı da gösterdim. İstenirse e, aura falan, aura falan yapmayı da gösteririm. Bilmiyorum. Biraz üşengeçlik olduğu için.
Edit yapmaya bile zorlanıyorum ama öyle yani. Başka bir şey kalmadıysa abone olun. Yani abone olursanız güzel olur. Çünkü bana da motivasyon oluyor birazcık. Neyse, abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Belki yeni bir topluluk atarım. Aura tutorial gelsin diye. Ona göre. Ya da yorumlara yazabilirsiniz.
Şu sağ alt kısma da Instagram hesabımı bırakıyorum. Takip etmeyi unutmayın. Orada daha da çok aktif oluyorum genelde de. Oraya tutorial falan atmıyorum. YouTube'a arada bir de falan. Ama YouTube'da da aktif olmaya çalışıyorum yani. Çünkü iki yerden de, çünkü hem Instagram'da aktif hem de YouTube'da aktif olmak zor oluyor biraz. Neyse ya, video çok uzadı. Editleri indirip videonun sonuna koyacağım. O zaman görüşmek üzere.